Karın içi basıncı arttıran işte kabızlık gibi, ıkınma gibi durumlar. Mide fıtığı anatomik bir problem olduğu için direkt bir etkisi yok. Mide fıtığında göğüs boşluğuna doğru mide hareketlendiği ve semptomlar da bu bölgede olduğu için kalple ilgili problemlerle karışabilir. Merhaba, ben Doktor Tevfik Kıvılcım Uprak, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün size mide fıtığı hakkında bilgiler vereceğim. Mide fıtığını kısaca tanımlayacak olursak, bizim göğüs boşluğumuz ve karın boşluğumuzu ayıran bir diyafram kasımız var. Bu kasın aralığında gevşeme olduğu zaman midemiz ya da yanındaki karın içindeki başka organlar göğüs boşluğuna doğru hareket edebiliyorlar. Biz buna mide fıtığı diyoruz. En sık gördüğümüz birinci çeşidi midenin özellikle üst kısmının hemen o dediğimiz diyafram kasındaki boşluktan yukarı doğru hareket etmesi. En sık gördüğümüz de bu aslında. İkinci çeşidi yemek borusunun hemen kenarından midenin yukarı doğru hareket etmesi. Bu sefer yemek borusunun kenarından hareket etmesi. Üçüncü de bunların beraber olduğu mix tip, karışık tip dediğimiz. Dördüncüde de karın içindeki başka organların, kalın bağırsak gibi yağların, karın içindeki yağların yukarı doğru hareket ettiği tip. Biz en çok birinci tipi görüyoruz. Mide fıtığının belirtileri genelde şu şekilde. Hastalarda hani çok belirgin olmamakla beraber bir yutmada güçlük, bazen mide ekşimesi, ağza acı su gelmesi, yemek yedikten sonra özellikle epigastrik bölge dediğimiz tam orta kısımda bir ağrı olması, bu tip durumlar belirtilerini oluşturuyor. Tanısında en sık kullandığımız ve hani altın standart diyebileceğimiz yöntem endoskopi ile, yani bir kamerayla ağızdan girip yemek borusunu ve mideyi inceliyoruz. Bu şekilde orada bir fıtıklaşma, bir genişleme varsa bunu görüyoruz. Bunun dışında ilaçlı sıvılar verebiliyoruz. İlaçlı sıvılarla görüntüleme yapabiliyoruz. Bu görüntülerle beraber gene bir mide fıtığı varsa tanısını koyabiliyoruz. E, mide fıtığında gene belirtilerde bahsettiğimiz ağız acı su gelmesi, yani midenin içindeki asitin e, yukarı çıkması nedeniyle, yemek borusunu yakması nedeniyle işte bir reflü de olabiliyor. Bu reflünün tanısında pH metre dediğimiz, yani o bölgeye ince bir kateter yerleştiriyoruz. Oradaki biz asiditeyi ölçüyoruz. Böylece hani bir hastanın reflü de eşlik ediyor mu, beraberinde var mı bunu görmüş oluyoruz.
Mide fıtığının yani bildiğimiz kesin bundan dolayıdır diyebileceğimiz bir risk faktörü yok açıkçası ama e, özellikle karın içi basıncı arttıran durumlar, bunlar neler olabilir? E, obezite, e, mesela karın içi basıncı arttıran işte kabızlık gibi, ıkınma gibi durumlar, ağır kaldırma gibi durumlar bu diyafram kasına baskı yapar ve buradaki aralığın açılmasına sebep olabilir. Ee, onun dışında travmatik olabilir. Bazen hani kazalar veya da bir travma sonrası da bu diyafram kasımızdaki bir e, açılmayla beraber de fıtık gelişebilir. Mide fıtığını biz aslında her yaş grubunda görebiliyoruz ama özellikle ileri formlarını yaşlı hastalarda daha çok görüyoruz. Yaşlanmayla beraber o kasın aralığın, gevşemenin artmasıyla beraber midenin kendisi ve diğer organlar o fıtıktan yukarı doğru, göğüs boşluğuna doğru hareket ediyorlar. Yaşlı hastalarda bu biraz daha sık açıkçası. Mide fıtığının tedavisinde öncelikle hayat tarzı değişikliği ve medikal tedavi geliyor. İşte bahsetmiştik bu reflü olması, ağız acı su gelmesi, hani yemek borusunun özellikle alt taraflarında bu asite bağlı değişiklikler olabiliyor. Bunlar için öncelikle medikal tedavi, asiti azaltıcı tedaviler verilebilir. Hayat tarzı değişikliği dediğimizde gene reflüyü azaltmak açısından mesela işte hasta obezse kilo kontrolünü yapması önerilir. Ee, onun dışında işte çok geç yemek yememek, yemekten sonra hemen yatmamak gibi, bazen işte iki üç yastıkla yatmak gibi reflüyü azaltıcı yöntemler de özellikle mide fıtığı da eşlik eden durumlarda hastaları rahatlatıcı oluyor. Bunlara ek olarak e, tabii bu hayat tarzı değişikliklerini yaptık, işte ilaç kullandık ama buna rağmen devam eden durumlarda ve mide fıtığı da büyükse biz cerrahi tedaviyi tabii ki öneriyoruz hastalara. Cerrahi tedavide yani her mide fıtığı olan belki ameliyat olmuyor ama ileriki durumlarda, ilerlemiş durumlarda ya da tedaviden artık bu yaptığı tedavilerden, medikal tedavilerden fayda görmediği durumlarda cerrahi tedavi önerilir. Cerrahi tedaviye baktığımızda genelde yapılan şey kapalı yöntemle ya da açık yöntemle de olabilir ama daha çok kapalı yöntem tercih ediyoruz. Midenin tekrar eski pozisyonuna getirilmesi, karın içine çekilmesi ve hani bahsettiğimiz bu diyafram kasındaki aralığın kapatılması, birbirine yaklaştırılması. Daha sonra da yeni bir kapakçık mekanizması, yani bu mideyle yemek borusunun birleştiği yere birkaç dikişle yeni bir kapakçık mekanizması yapıyoruz. Bu ameliyatları genelde kapalı yöntemle yaptıktan sonra hastalar belki birkaç günlük bir yatış sonrasında genelde taburcu ediliyor. Ameliyat sonrasında işe dönüş de eğer kapalı ameliyat olursa kısa sürede bir hafta belki on günlük bir sürede işe dönüş de sağlanıyor.
Ee, biz tabii bu süreçte neler istiyoruz? Hastanın bir işte kilo kontrolü yapmasını istiyoruz, kilo almamasını istiyoruz. Ya da e, aslında tek gene önerdiğimiz mide fıtığı olduğunda daha öncesinde önerdiğimiz ilaç tedavilerine bir süre devam edebiliyoruz. Onun dışında işte ağır yük kaldırmaması, yani karın içi basıncı arttırmaması, çünkü bizim o yaptığımız bölgede, düzelttiğimiz bölgedeki dikişleri zorlamaması açısından özellikle ilk altı ayda hani ağır kaldırmaması önemli olabilir. Mide fıtığı yani toplumda çok yaygın görülüyor. Hani biz belki her mide fıtığı hastasını ameliyat etmiyoruz ama özellikle ileri evrelerde hani midenin ve diğer organların göğüs boşluğuna çıkması ciddi problemlere sebep olabilir. E, ne olabilir? Mesela burada e, özellikle o organlar sıkışırsa, hani o organlara giden kan azalması olursa bu ciddi bir e, iltihaba neden olabilir. Hayati tehdit edici bir durumdur. Onun dışında gene yukarı çıkan organlarda mide ya da kalın bağırsakta sıkışmaya bağlı bir patlama olabilir. Bu da gene ciddi e, hayatı tehdit eden bir durumdur. O yüzden e, eğer böyle bir tanı varsa bir hastada mutlaka e, takipte olmalı. Takipleri de genelde bahsettiğimiz görüntüleme yöntemleri ve e, endoskopi ile yapıyoruz. Eğer burada büyüyen bir fıtık varsa, hastanın da şikayetleri artıyorsa cerrahi tedavi geciktirmeden yaptırmalıdır. Size mide fıtığı hakkında e, genel bilgiler verdim. Şimdi sizden gelen soruları yanıtlayabiliriz. Her reflü hastasında mide fıtığı var mıdır? E, biz mide fıtığı hastalarında reflüyü çok sık görüyoruz. Ama hani reflüsü olan bir hastada mutlaka mide fıtığı olacak diye de bir durum yok açıkçası. E, ama mide fıtığı özellikle hani şikayetlerini hastanın baktığımızda evet reflü semptomları veriyor. İşte neydi bunlar? Ağızda acı su gelmesi gibi ya da yanma gibi, göğüs yanması gibi semptomlar veriyor. Mide fıtığı ile beslenme arasında bir ilişki var mı diye bir sorumuz var. Mide fıtığında bir anatomik bir problem olduğu için hani herhangi bir yiyecekten dolayı olmaz açıkçası ama tabii ki konuştuğumuz gibi mide fıtığında çok fazla reflü hastalığı gördüğümüz için, yani yemekler ya da asit yukarı doğru yemek borusuna doğru geldiği için bunu arttıran gıdalardan uzak durmamız gerekiyor. Hani bunlar ne diye kısaca anlatacak olursak, özellikle işte gazlı içecekler, yemekle beraber aşırı su alınması, şekerli yiyecekler, paketli gıdalar. Bunlar reflüyü arttırdığını biliyoruz. Bunlar da mide fıtığı olan hastalarda hastanın şikayetlerini arttıracaktır. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor.
Stres, ruh hali, üzüntü gibi değişikliklerle mide fıtığının bir ilişkisi var mı diye baktığımızda mide fıtığı anatomik bir problem olduğu için direkt bir etkisi yok. Ancak hani beraberinde reflü gözükebildiği için hani bu tip durumlarda bazen stresle midemizde ağrılar olabilir, midede yanma, ekşimeler olabilir. Bunlar karışabilir ama direkt bir ilişkisi yoktur. Diğer sorumuz, mide fıtığı patlar mı? Şöyle ki hani mide fıtığı eğer e, midenin büyük bir kısmı girdiyse ya da başka organlarla beraber girdiyse ve o diyaframdaki sıkışıklıktan dolayı mide şişerse göğüs boşluğunda patlama riski vardır ve bu çok tehlikeli bir durumdur. Zaten böyle bir durumda hastayı hiç ekstra medikal tedavilerle beklemeden biz hastayı hemen acil ameliyata alıyoruz. Başka bir soru, mide fıtığının evde doğal bir tedavi yöntemi var mıdır? Ee, kısa cevabı yoktur. E, mide fıtığı gene konuştuğumuz anatomik bir problem olduğu için takip altında olması ve büyüdüğü zaman hani buna göre bir tedavi yapılması uygundur. Evde yapılabilecek diyet değişiklikleri ya da kilo kontrolü dışında çok fazla bir ekstra öneri de veremeyiz bu konuda. Mide fıtığının karışabileceği başka hastalıklar var mı? Ee, özellikle mide fıtığında göğüs boşluğuna doğru mide hareketlendiği ve semptomlar da bu bölgede olduğu için kalple ilgili problemlerle karışabilir. Ee, yaşlı hastalarda da biz daha çok gördüğümüz için mide fıtığını bazen hastalar acile kalple ilgili problemleri varmış gibi işte göğüs ağrısıyla gelebilirler ama genelde görüntüleme yöntemleriyle eğer büyük bir fıtığı varsa bunun tanısını koyabiliyoruz. Ee, bu da akılda tutulması gerekir. Başka bir soru, mide fıtığıyla kanser ilişkisi. Ee, aslında bildiğimiz direkt bir ilişkisi yok. Yani mide fıtığı direkt bir kansere sebep olmaz. Ancak mide fıtığıyla beraber konuştuğumuz reflü, yani mide içeriğinin sürekli yemek borusunun alt kısmına e, irite etmesi ve buna bağlı hücre değişiklikleri e, olursa, endoskopide de biz bunu saptarsak mutlaka takip altında olması gerekiyor bu hastaların. E, çünkü ilerleyen dönemlerde probleme neden olabiliyor bu. Evet, bugün mide fıtığı hakkında bilgiler verdik. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.